Oo! Biz birazcık daha Chapter 1 metasında oynuyoruz oyunu ama o meta bitti artık arkadaşlar, yani kabul ederim. O meta bitti. Chapter 1 oyuncusu gibi gene oynamaya devam ediyorum tabii, o ayrı bir konu da. Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Hayırlı iftarlar diliyorum herkese. Hoppa, abimiz atlamış buraya. Kanka oradan vuramazsın. O öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lan bize de AWP çıktı. Aha lan sadece AWP moduna girdik galiba. Lan vuramıyorum. Lan. Oğlum adamın canı bir. Adamın canı bir. Gel. Abi şu an kendimi PUBG oynuyor gibi hissettim ha. Niye bilmiyorum kanka. Hocam iki tane. İki AWP'miz var. O da çok iyi. Adam burada. Şu an Platelo'dayım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bir zırhın var mı hocam? Okey.
Tamam. Güzel, bunu aldık. Kratos'u bekliyorduk kardeşlerim. Kratos gelmedi ya. İşte bakalım. <coughs> Gelecek ama onu bekliyoruz. Bu sezon teorilerimiz çıkıyor. Şimdi hastalıktan ötürü yayında yapamıyorum kardeşim. Yayınlarımızı özlediniz. Zula yayınlarını soran var. Zula yayını yapacaktık. Abi ne kadar çok Zula oynayan takipçimiz varmış bizim. Instagram'da herkes diyor abi hesabı vereyim gözünü seveyim falan. Büyük abilerimizden de çok oynayan var ya. Vallahi helal olsun. Herkes desteklemiş. Hocam şimdi sana bir atlayalım. Hadi gidelim. Şöyle bir ikinci, üçüncü olsak güzel olacak. Yavaş yavaş toparladım kardeşlerim ama biraz öksürük falan var böyle hafiften. Gırtlağa şey yapıyor. Bu keçi boynuzu pekmezi yiyorum arkadaşlar. <laughs> Adam bu tarafta bir yerde. Adam arkada. Bekleyelim mi? Diğer abi nerede? Abi Fortnite'ın metası çok değişti. Mesela Chapter 1 çok farklıydı. Bu daha farklı. Adam bu tarafta bu arada. Nerede bu adam? Şu banka tarafından mı geliyor? Farkındaysa son 20'ye 10'a girmek. Şey o NPC o. Galiba. Tabii NPC o. Biz şöyle yapalım. Oo, adam şeyi de almış. Bu adamdan güzel bir loot çıktı. Bunu alalım. Tamam, okey. Seni aldık. Motorumuzu alalım. Basalım gidelim. Çok değişti kardeşler. Yani konsol oyuncu, mobil, bot çok olduğu için ben de ona göre hani oynuyorum. Oynamaya çalışıyorum. Bir de bir ses geldiği zaman herkes third party'ye giriyor. Çat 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 10 kişi geliyor abicim. Hani kendini boksa almak da çok çok zorlaştı. Yani ne yapacağımızı şaşırdık şu an Fortnite metasında ya. Bir de can da dolmuyor ha. Arena canı da dolmuyor. O yüzden build'li ranked falan pek oynanmıyor artık. Daha çok sıfır inşa bizi sarıyor. Sıfır inşa turnuvasına gideceğim. O yüzden yayında kasmak istiyorum rütbelere. Geçen yayınlarımız bayağı sardı ama değil mi ranked? Hocam adam burada bir yerde. Gidelim. AWP'miz fena değil. Bir de madalyonlar çıkınca abi. Madalyon almaya bile korkar olduk ya. Herkes rush atıyor çünkü. Hocam şurada bir yerde adam görebiliriz. NPC o galiba. Aynen. Onu inşallah biliyor muyuz? Alamıyorduk diye biliyorum. Artı işareti çıkıyordu normalde. Bakalım. Selamun aleyküm. Kara elf. Bak bunun olması da çok şey değil mi ya? Güzel değil mi hocam? Kara elfin olması falan. Ya teorilik çok fazla şey var kardeşim. Biz büyük ihtimalle hani geri sayacı getirmek için bayağı bir teori yapacağız gene. <laughs> Tamam. Arkadan geliyor. Hocam vuralım mı madalyoncuyu? Gelin vuralım ya. Madalyoncu bizden korksun abi. Gel bakayım. Şu çimde ben onu gafil avlarım. Artık böyle hocam, kusura bakmayın. Meta bu. Build metası bit. Bak build'li maçta bile artık build fight atılmıyor. Nereden gitti? Dur. Buradan gidiyor adam. Şu an direkt 19 kişi kaldı arkadaşlar. Doğa yürüyüşüne çıktık şu an. <laughs> Şu an doğa yürüyüşündeyiz. Adam gitti. Ben uzaktan vuran tayfa olacağım. Çünkü böyle adamlar daha çok oluyor. Biz birazcık daha Chapter 1 metasında oynuyoruz oyunu ama o meta bitti artık arkadaşlar. Yani kabul edelim. O meta bitti. Chapter 1 oyuncusu gibi gene oynamaya devam ediyorum tabii. O ayrı bir konu da. <clears throat> Şey de almayacağım. Kanat da almayacağım arkadaşlar. Pandora. Dur bakalım. Senle daha ne teoriler yapacağız Pandora. Senle daha ne teoriler yapacağız. Dakika yatar mısınız arkadaşlar bu arada? Dakikaya atalım lütfen. Çok enerjik olamıyoruz arkadaşlar Ramazan'da gündüz. Hani hastayken bile orucu bırakmadık. O yüzden birazcık hastalığımız geç iyileşti ama olsun. Hocam şu madalyoncu. Ya bir third party istiyorum. Herkes bana böyle dalıyor. Bir şu pusula bir kırmızı bir yansın ya. Bir yansın da ben adam vurmak istiyorum abi. Okey. Gidiyor. Neyse bizim de arabamıza. Bir third party bir ses duyduk. Bir ses duyduk abi. Dur bakayım. Direkt benim gözüm full pusulada. Drop'u biri aç. Bu oyunun drop'u değil değil mi? Ben de bunları arıyorum. Markette çok altınımız yok. Gördüm adamı. Hangisi NPC? Direkt yattı. Direkt yattı bekliyor, fark ettin mi?
Tamam, öndeki adam. Çok yanlış yaptım. Öfkesiyle hareket etti. Öldü. Öfkesiyle hareket etti arkadaşlar. <clears throat> Şimdi öfkesiyle hareket etti. Hemen aldık. Sizin dersler nasıl gidiyor? Bu hafta arkadaşlar sınav haftanızdı galiba, değil mi? Sınavlar nasıl geçti? Ne yaptınız? Yazın bakalım. Hiç yazmıyorsunuz he. Bunu alacağım. Gazozu almayı... Alsak mı gazozu? Seni atalım be. Hadi gidiyoruz. Ganimete hiç çıkmayacağım. Bekleyeceğim abi. Şimdi bekleyerek oynayacak. Adamı gördüm. Şuradan high ground. Muzaffer'in gücü. Hocam siz böyle oynuyor musunuz? Bilmiyorum. Yani ben rushlamıyorum ya. Son yerde gerek yok hocam. En azından bir ikinci olalım. İftara da az kaldı ben bunu çekerken. Gideyim pide de alayım kardeşlerim. Bir kuyruğa gireyim. <laughs> Bir kuyruğa girelim. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Evet. Şimdi ben buradan aşağı inerim hızlıca. Sıkıntı yok. Bir adam burada. O da muz yemiş. Buradan aşağı bununla inilmez. Tamam, güzel. Şu an çok iyi. Burada bir adam olabilir.
Tamam, biri yok. Go. Bunun içinde olma ihtimali. Sana bir şey değil mi? Bunun içine girmemiz yok mu lan? Bu arada tak tak oynamayacağım. Tamam, tamam. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Yuh. Harbiden mi? Oo! Kusura bakmayın, çok bağırdım. Hak ettim ama. İşte busun be oyun Fatih'i. Biraz oyun oynayalım bununla. Çok güzel puan kasacağım. Görmem lazım adamı.
Çok güzel bir vuruştu. Kardeşlerim, sizleri seviyorum. Biraz başım ağrıyor, kusura bakmayın ama çok güzel bir maç oldu. Harbiden çok güzel bir maç oldu. Güzel vuruşlar attık. Biraz sıkılmış olabilirsiniz ama kusura bakmayın. Artık elimizden bu geliyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Oyun Fatih'siz kalmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Plat 3 olduk ve çok da güzel %70 de yaptık. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.